TGRT Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Efendim haftanın son günü yine sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyelim efendim. Evinizden, sofranızdan bereketiniz eksik olmasın inşallah. Tüm dualarınız kabul olsun. Evet, bugün yine hayatı ve gündeme dair haberlerimiz olacak. Dün de programda belirttiğimiz gibi daha çok deprem psikolojisiyle alakalı çocuklara nasıl davranılmalı, yetişkinler ne yapmalı, biraz bunların üstünden yani doktorlara kulak vereceğiz biraz efendim bugün programımızda. Hemen partnerime dönmek istiyorum. TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz, hayırlı cumalar olsun.
Hoş bulduk, iyi günler diliyorum ama tabii en son Sayın Bakan'ın da Şehircilik Bakanı'nın verdiği bilgiler var. Kısaca onu çok bir cümleyle, yani hasar çalışmalarının yavaş yavaş efendim sonuna geliyoruz.
Hı hı. Buyurun. Buyurun, buyurun.
Öbür tarafta temeller atmak, efendim yeniden inşaata başlamak için de etüt çalışmaları devam ediyor.
Hı hı.
Bunlar çok teknik çalışmalar, kolay değil. Ama öbür tarafta da tabii konteyner kentler kuruluyor. Mesela 100 binden bahsediliyor mesela 100 bin konteynerden bahsediliyor. Bu çok ciddi bir rakam. Bir o kadar da ona yakın da mesela çadır, AFAD'dan efendim şehirler kuruyoruz, yeni mahalleler kuruyoruz. Hayatın devam etmesi lazım, insanların başını sokacağı bir yer olması lazım. Bunlar da devam ediyor. Efendim enkazlarda çok hızlı bir şekilde çalışmalar var. Onu hepiniz görüyoruz, hepimiz görüyoruz. Efendim sürekli süratle o enkazların kaldırıldığını ve o alanların, o kötü görüntünün, o çöküntünün efendim ortadan kaldırıldığı haberlerini de görüyoruz görsellerle. Bunlar önümüzde. Bunların kalkması ne anlama geliyor? Bütün bunların olması, kalkması, kurulması. Bu çok önemli bir psikoloji. Yani bir tarafta yıkıntılar ortadan kalkmış. Efendim o yıkıntıları görmüyorsunuz. İnsan psikolojisi açısından bu çok önemli. Öbür tarafta konteyner kentler ve tabii çadır kentler kuruluyor. Biraz daha böyle ılık, yani Adana ve civarlarında. Buna benzer çadır kentler, hatta Gaziantep'te de öyle. Konteyner kentler de kuruluyor daha soğuk olan bölgelerde. Onu görüyoruz, izliyoruz ama en önemlisi devletimizin ve hükümetin tabii süratle bir an önce kalıcı konutların yapılması yönünde bir kararlılık görüyoruz. Yani o şeyler, O araştırmalar devam ediyor. Etüt araştırmaları sürüyor. Oralarda temel atıyoruz, temel atacağız. Bu çok önemli efendim. Yani bir an önce buranın ayağa kaldırılması lazım. İş dünyasında da tabii bazı yıkılan fabrikalar var, iş yerleri olabilir. Ondan sonra kısa süreli bir çalışma efendim şeyi konulabilir, şeyleri, destekleri olabilir. Bölgeye iş adamlarına efendim takviyede bulunabilir. Yani kimsenin işini kaybetmemesi için bunlar çok önemli. Hatta efendim işten çıkarmalar bile yasak artık. Yani işten atamıyorsunuz.
Aynen öyle.
O çalışmaya devam edecek. Ama bu konuda devlet size yardımcı olacak. Maliyemiz size yardımcı olacak. Bölgede böyle çalışmalar da var. İş hayatının da sürmesi, dingin olması lazım. Sosyal hayatın sürmesi lazım. Ticaret hayatının devam etmesi lazım. <coughs> Bunu da şey yapalım efendim, tespit edelim. Buyurun.
Evet, depremden sonra kalp krizine dikkat. Depremlerin insan sağlığı üzerindeki etkisi depremin kendisi kadar yıkıcı. Araştırmalar enkazdan sağ çıkan depremzedelerin ve deprem stresinin etkilediği kişilerin kalbe bağlı ani gelişen şikayetlerden ölüm oranını arttırdığını gösteriyor.
Evet.
Evet, Profesör Doktor Meral Kayıkçıoğlu kalp hastalarındaki artış ve ani ölüm riskinin büyük oranda deprem anında ve sonrasında yaşanan strese bağlı olduğunu söylüyor. Bunun yanında maruz kalınan toz, gaz, gürültü, soğuk, sıcak ve benzeri çevre şartları başta olmak üzere kötü beslenme, enfeksiyonların da kalp hastalıkları üzerinde olumsuz etkiye sebep olduğunu ifade eden Profesör Doktor Kayıkçıoğlu, deprem sırasındaki kayıplar ne kadar fazlaysa bu tablo kötüleşiyor. Öte yandan deprem sonrası yaşanan mecburi göç, çevre değişikliği, ruhsal durum uzun yıllar kalp krizi riskinin yüksek olmasına yol açıyor diye konuştu.
Şimdi tabii mesela depremin ilk gününden itibaren böyle hastaneye götürülen, tedavi altına alması gereken hastaların yanı sıra o hastanelerden daha önce gitmiş, götürülmüş kalp rahatsızlığı geçiren insanlar var ve onlarca kişi anjiyo oluyor. Nereden biliyoruz? Bir hastane boşaltıldı. Orada anjiyo yapan ya da sırası bekleyen birçok vatandaşımız da başka hastanelere efendim sevk edildi. Anjiyolar da var. Anjiyo yapılıyor. Kalp hastalıkları arttı. Doğru söylüyor hocam. Bu felaket demek ki kalbi de vurdu. Yani kolay değil. Kalp dayanır mı yani? Bu acıya, bu manzaraya, bu fotoğrafa, bir de kış aylarını yaşıyorsunuz. Hangi kalp dayanır?
Ancak kalpsizlerin kalbi dayanabilir. Onlar da zaten bir elinde ayna, bir elinde cımbız, umurunda mı dünya derler ya, öyle tipolojiler, öyle tipler habire efendim kötülük pompalıyorlar. Habire kötülük pompalıyorlar. Millet kalp krizi geçiriyor, dayanamıyor, kalpler hasta, kalbimiz hasta falan, kimsenin umrunda değil. Evet, yani iyilik, ferahlık pompalayacağımıza, onları söyleyeceğimize, gelecek günlerin güzel olacağını ifade edeceğimize ne yapıyoruz? Kötülük pompalıyoruz. Yani böyle bir şey. Buyurunuz efendim.
Evet, uzman psikolog Cihan Çelik, ebeveyn kaybı bir yakını tarafından anlatılmalı. Ebeveynlerini evini kaybeden çocuklar üzerinde ayrı bir psikososyal destek çalışması yürütüldüğünü söyleyen uzman psikolog Cihan Çelik, bu süreçte kayıp yaşayan çocukların öncelikle ilk şoku atlatmaları ve acılarını yaşamalarına müsaade edilmesi gerektiğine dikkat çekiyor.
Evet.
Çelik çocukların hepsinin yaşanan afet sonrası aynı tepki vermeyeceğine dikkat çekerek evi yıkılan, enkaz altında kalan, ailesini kaybeden çocuk tepki olarak sanki hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam edecek, buna şaşıracağız. Bir grup çocuk ise uykusuzluk, yalnız kalamama, karanlık olduğu zaman ağlama, eve girememe, diğer akranları ile oyun reaksiyonları göstereceklerdir.
Evet.
Burada çocuğa bireysel olarak odaklanıp çocuk özelinde ilerlemek gerekiyor dedi.
Evet. Çok önemli. Yani onların taşımış olduğu ruh halet diyorlar ya, çok farklı. Kimisi farklı farklı etkilenmiş, farklı farklı efendim tedavisi gerekiyor. Onlara öyle yaklaşılması lazım, kolay değil. Yani depremin psikolojisini konuşuyoruz. Depremin insanlarda ve özellikle çocuklar üzerindeki etkilerini bilim insanları ne güzel tarif ediyorlar. Bazıları farkında değil. Yani bu acının farkında değil, görmüyor, bilmiyor tabii. Yoluna devam ediyor. Keşke bu bilim insanlarının sesi de olsa, bunları da dinleyebilsek. Gerçi siz okuyorsunuz, dillendiriyorsunuz. Bunlar çok önemli. Ama bunların sesini de duymamız lazım. Yani çocuklara ona göre ne yapacaksınız? Gideceksiniz. Ona göre efendim kendileriyle konuşacaksınız. Ona göre yaklaşacaksınız. Çocuğun dünyasında kim bilir bu deprem felaketi karşısında neler hissediyor da nasıl algılıyor, nasıl taşıyor. Evet.
Evet, deprem stresi acillik yaptı. Ülkemizde yaşanan deprem fırtınası Türkiye'nin psikolojisini bozdu. Özellikle deprem riski altındaki illerde yaşayan vatandaşlar stresin sebep olduğu çarpıntı şikayetiyle acilleri doldurmaya başladı. Panik atağı da göz ardı etmeyin. Diğer birçok ruhsal rahatsızlık durumunda olduğu gibi panik atağın da kesin sebebi tam olarak bilinmiyor. Ancak deprem gibi ani travmatik olaylar yakınların kaybı veya çok stresli dönemlerden sonra artıyor. Toplumda oldukça sık görülen ve tedavisi göz ardı edilen panik ataklar çarpıntı ya da kalp hızında artış, terleme, titreme, nefes darlığı, göğüs ağrısı gibi fiziksel ve yoğun korku, panik, gerçek dışı düşünceler gibi duygusal belirtilerle ortaya çıkabiliyor. Panik atak ayrıca başka psikolojik rahatsızlıklara da sebep olabiliyor.
Tabii.
Evet, herkes gerçekten tüm Türkiye şu anda bu stresi yaşıyor.
Evet.
O tarafta olan olmayan, biz burada gördüğümüz kadarıyla bu kadar stresi yaşıyorken onların stresini ben hayal bile edemiyorum.
Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu deprem haberleri çok önemli. Kamera, görsel, görüntü. Orada görüyorsunuz ya, sinema gibi, film gibi gözler önünden gelip geçiyor.
Hı hı.
Ama bunların o coğrafyada yaşayan ve o depremi yaşayan, yani gören insanların ruhunda çok derin izler bıraktığını anlıyoruz burada. Hocam bunları şey yapıyor, dillendiriyor, konuşuyor, söylüyor. Panik atak çok önemli. Mesela İstanbul'da dediler ya, yani bilim insanları konuşuyor ama panikletmemek de lazım. Mesela siz bu tartışmaları yaparken efendim 7,5 olacak, 7 olacak, işte yok efendim altının üzerine çıkmaz, efendim çok derin, bilmem kaç kilometre öteden gelecek, buradaki gibi yüzeyde değil falan. Doğu fay hattındaki olduğu gibi yüzeyde değil bu fay hattı falan tartışmaları da ayrıca insanları çok ürkütüyor. Nereden biliyorum ben efendim? Müneccim değilim. Ben her gün 2 saatlik bir radyo programı yapıyorum. Aslında 3 saatlik de. Ama 2 saatlik bir radyo programı yapıyorum ve bak bana katılan dinleyiciler var. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bu program bize şeker gibi geldi, ilaç gibi geldi. Ya iyi ki bu programı hemen devreye soktunuz. Biz biraz 2 hafta tatil ettik. TGRT Haber'in o dinamizminden istifade etmek için 99 depreminde insanlar depremi TGRT FM'de başat olarak dinlediler, izlediler, takip ettiler. Bu depremde de öyle. Çünkü deprem bölgesinde yayın yapan bir avuç radyo var. Öyle fazla radyoda yok. Ben özellikle bir radyoyu dinliyorum bugünlerde, reklam yapıyor efendim. Bir afet bölgesinde şurada, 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 burada da efendim şu şu frekanslarımızdan bizi dinleyebilirsiniz. Eskiden yoktuk, yeni varız. Şimdi kimseye frekans verilmiyor. Ama nasıl bu radyoya frekans verildi o da ayrı bir tartışma konusu. Onu bir kenara bırakıyorum. Ayrıca konuşacağız. Ama dediğim gibi bu program şeker gibi geldi. Biz birbirlerimizi dinliyoruz, konuşuyoruz, rahatlıyoruz. Uzaklaşıyoruz o efendim o deprem görsellerinde. Çok önemli. Bugün de siz bu seçkileri yaparken bunu düşünmüşsünüz. Yani o şeyler, o görseller yok ama bilim adamlarının bu depremin insanlarda bıraktığı bu derin hasarı var ya, bunun nasıl efendim tedavi edilmesi lazım ya da bu insanlara nasıl yaklaşması gerektiği yolunda da bilgilerini, şeylerini, fikirlerini söylüyorlar efendim. Tecrübelerini bizlerle paylaşıyorlar.
Evet efendim, devam edelim. Sıradaki haberimiz Doçent Doktor Faruk Kurhan, çocukların algılarını deprem haberlerinden uzak tutmak gerekiyor.
Ya.
Van'da psikososyal afet başvuru birimi kuruldu. Evet, yine Van'da
Tabii.
Doçent Doktor Faruk Urhan çocukların felaket haberlerinden uzak tutulması gerektiğini belirterek sosyal medyayı kısıtlamak gerekecektir. Günün belirli saatlerinde girer ve bunu çocukların gözlerinin önünde yapmazlarsa çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum dedi. Tabii biz hepimiz merak ettik haberleri, izledik.
Tabii.
Şimdi kapatıp görmemezlikten de gelemedik. Yani bütün ben çocukluğu arkadaşlarımla, ailelerle konuştuğum zaman hani diyorum ki küçük çocukların duymaması lazım. Onlar oyun oynasa bile kulakları orada. Hani 3, 4, 5 yaşlarını düşünsenize.
Tabii tabii. Tabii.
Ama hepimiz açtık. Kimse kayıtsız kalamadı. Ama şimdi uzman ne diyor? Çocukların algısından uzak tutmak gerekiyor.
Evet, yani şunu demek istiyoruz tabii. İletişim çağındayız. Yani iletişim çağında olmamış olsaydık belki bu depremlerden haberimiz de olmazdı. Neden sonra gazetelerde okurduk belki. Ama şimdi kameralar ve canlı yayınlar orada saatlerce hepimiz çoluk çocuk izliyoruz.
Evet.
Evet, buyurun.
Atabeyciğim, bir rehber olması açısından doktorumuzun röportajını dinleyelim mi birlikte?
Çok iyi olur. Evet, bu bilim adamlarının konuşması önemli.
Ne demiş?
Evet.
Bizde yakın zamanda meydana gelen büyük depremin yaralarını hep beraber sarmaya çalışıyoruz. Bu amaçla ilimize göç eden birçok depremzede oldu. Bunu biliyoruz. Fakat herkesin, her bireyin kendi elinden ne geliyorsa bunu elini taşın altına koyarak yaptığını da biliyoruz. Hastanemizde depremzedeler için psikososyal afet birimi kuralım diye düşündük. Bu minvalde bu polikliniği kurduk. Afetzedelerin hani çok büyük yaraları var. Biz bile hani Van'dan bu depremi hissettiysek o bölgede yaşayan, göçük altında kalan, yaralanan, vefat eden, yakınları vefat eden insanların yaralarını bir nebze olsun sarmaya çalışıyoruz. Çalışacağız da inşallah. Bu amaçla ilimize göç eden depremzedeler herhangi bir randevu almadan hastanemize hafta içi mesai saatleri içerisinde gelip bizden destek alabilirler. Uzman ekipler yardımcı olacaktır. Böylesi büyük bir felaketin ardından insanlar bir şok yaşar. Yani bu insanoğlunun fıtratında olan bir şey. Her birey bu olası, daha doğrusu bu deprem felaketine çok farklı tepki verebilir. Çocuklar bu anlamda biraz daha korumasız ve riskli gruplar arasında yer alıyor. Hakeza yaşlılar, gebeler, lohusalar, bunlar yaşlı bir, daha doğrusu bunlar riskli gruplar içerisinde yer alıyor. Hali hazırda psikiyatrik tedavi gören vatandaşlarımız yine ruhsal rahatsızlık, ağır ruhsal rahatsızlığı olanlar bu depremden çok daha fazla etkilendiler. Etkilendiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada her bireyi kendi özelinde değerlendirmek gerekiyor. Çocuklar çok daha böyle vurdum duymaz var olan şeyden bir haber gibi görükebilir ama özüne indiğimizde gerçekten çok farklı tepkilerle karşılaşabiliriz. Yetişkinler için de bu geçerli. Yani ilkin çok böyle umursamaz gibi gözükebilirler ama bir 6 ay sonra, bir yıl sonra çok daha farklı böyle şaşkınlık, Travma sonrası stres bozukluğu belirtileriyle karşımıza gelebilirler. Onun için hastayı bir değerlendirmek lazım. İlk yapılması gereken psikososyal ilk yardım babında kişileri olabildiğince bu deprem bölgesinden uzaklaştırmak, güvenli bölgeler bulabilmek, kişilere sırtlarını dayabileceği, güvenebilecekleri alanlar oluşturmak, temel insani ihtiyaçlarını giderebilmek. Bunun için kişilerin üç öğün işte sıcak yemek vesaire gibi ihtiyaçlarının, tuvalet ihtiyaçlarının, banyo ihtiyaçlarının giderilmesi gerekiyor. Bu da yine insanoğlunun psikolojisini etkileyen önemli parametrelerinden biridir. Okulların eğer güvenliyse tabii bir an önce açılması, okullara çocukların okula gitmesi, kendi aralarında bunu hani sosyalleşerek, oyunlar oynayarak, derslere girerek algılarını bir nebze olsun deprem ve deprem haberlerinden uzak tutmak aslında çocuklar için çok iyi olacaktır. Buradan ebeveynlere de hani seslenmek lazım. Belki deprem bölgesinde değil de ülkenin diğer bölgelerinde bulunan vatandaşlarımızın hani gece gündüz sürekli aynı haberleri, felaket haberlerini izliyor olmaları, belki hani içlerini bir nebze olsun rahatlatmak amacıyla ne oluyor ne bitiyor diye izliyorlar ama ellerinin altındaki çocuklar, belli bir yaşın altındaki çocuklar inanın bundan çok çok etkileniyorlar. Dolayısıyla biraz bu geleneksel ya da sosyal medyayı kısıtlamak gerekecektir.
Şu anda altyazı yok ki burada ben.
Yani kendilerince hani bir kısıt getirirlerse, işte günün belli saatlerinde girerlerse ve bunu çocukların gözü önünde yapmazlarsa çok daha sağlıklı olur diye.
Evet, uzmanımız Van YYÜ Tıp Fakültesi Ruh Hastalığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Faruk Kurhan da efendim çok güzel, önemli açıklamalarda bulundu çocuklara yönelik.
Evet. Tabii özellikle çocuklara yönelik. Mesela o okulların açılması, kendi aralarında sosyalleşmesi ve hayatı kolaylaştıran, hani dedi ya, yani yemek yemesi, onu bulabilmesi ve özellikle mesela lavaboyu görmesi, lavaboyu bulması, rahat gitmesi, hayatı kolaylaştıran şeyler bunlar.
Evet.
Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ya eskiden de bunları yaşıyorduk işte, bak her şey yerinde duruyor. Bunların psikolojisini düzeltecektir. Burhan Hoca'ya iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.
Evet, şimdi bir uzmanımıza daha kulak vereceğiz. Depremzede çocuklar oyun terapisiyle iyileşiyor.
Pardon, isim Furkan da herhalde değil mi?
Evet, Faruk Kurhan.
Furkan. Ha tamam. Buyurun efendim, Faruk Kurhan.
Depremzede çocuklar oyun terapisiyle iyileşiyor. Çocuk gelişim uzmanı ve oyun terapisti Tuğba Yıldız, bazı depremzede çocukların deprem olduktan aylar sonra tepki verebileceğini söylerken, bazı çocukların ise terapi sırasında oyuncakları kullanarak enkaz temasını yansıttıklarının altını çizdi.
Ya.
Evet, onlara direkt depremle alakalı sorular sormuyoruz diyor. Çeşitli oyun terapileriyle onların psikolojilerini düzeltmek tabii ki çalışıyorlar, düzeltmeye çalışıyorlar.
Çok,
Şimdi görüntülerimiz de bir gelsin.
çok merak ediyorum. Tabii o çocukların tedavisi nasıl yapılıyor? Belki yıllar sonra başka bir tepki de ortaya koyabilirler. Çünkü beyinlerine nakşediyorlar onlar.
Evet, tabii.
Kolay değil. Evet.
Evet, Tuğba Yıldız, çocuk gelişim uzmanı ve oyun terapisti Tuğba Yıldız, bakalım ne diyecek, nasıl oyunlar oynatıyor?
Evet.
Tabii çocukların uyku düzenleri, yemek düzenleri o kadar farklı ki şimdi bozulanların.
Tabii.
Nasıl bir çalışmayla onları normal hayata döndürüyor? İzleyelim bakalım.
Seni düşürdük ama dur bakayım.
Evet efendim, şimdi de çocuk gelişim uzmanı ve oyun terapisti Tuğba Yıldız'a kulak vereceğiz. Depremzede çocuklar oyun terapisiyle iyileşiyor. Evet, çocukların deprem olduktan aylar sonra tepki verebileceğini söylerken bazı çocukların ise terapi sırasında oyuncakları kullanarak enkaz temasını yansıttıklarının altını çizdi. Şimdi tabii çeşitli oyun terapileri var.
Evet.
O uygulamaları kullanıyorlar.
Hı hı.
Tuğba Yıldız da bundan bahsediyor. Bakalım çocuklar nasıl reaksiyon gösteriyor? Görüntümüz de var, izleyeceğiz.
Hı hı.
Ve onlara asla depremle alakalı sorular sormadıklarının da altını çiziyor uzmanımız.
Bir an önce unutturmasını, evet, deprem kelimesini unutturmaya çalışıyorlar.
Evet. Çocukların bu arada uyku düzenleri, yemek düzenleri hepsi yakından takip ediliyor bu süreçte.
Aha. Evet.
Evet, gelsin görüntümüz.
Tabii bu çok önemli bir konu özellikle tüm ailelerimizin ve hatta sadece deprem bölgesinde depreme maruz kalan ailelerin ve çocukların değil, tüm Türkiye'deki diğer illerdeki çocukların ve ailelerin de şu an ikincil bir şekilde travmatize olduğunu görüyoruz. Bu oldukça önemli bir konu çünkü çok ciddi travmatize eden bir olay yaşadık, hayatı tehdit eden bir olay yaşadık ve güvenlik algısını kökten yıkan bir olay yaşadık. Şimdi bu durumda ilk baş çocuklar hiçbir tepki göstermeyebilirler ve aileler her şey yolunda zannedebilirler. Çocuğun uykusu bozulmamıştır, yeme düzeni bozulmamıştır. Fakat bazı çocuklar ilk başında da tepki verebilirler. Ama kimi çocuklar olaydan bir ay sonra bile tepki vermeye başlayabilirler. O yüzden öncelikle ailelerin bu konuda çok uyanık olmaları gerekiyor. Yani çocuklarını çok dikkatli takip etmeleri gerekiyor. Uyku düzenleri değişti mi? Yemek düzenleri değişti mi? Gece uykular kabuslarla bölünüyor mu? Okul çağındaki çocuklar için okula gitmekte bazı zorluklar var mı? Bunları bir baykuş gibi dikkatli bir şekilde gözlemlemeleri gerekiyor. Fakat şunu bilmekte de fayda var. Anneler, babalar da bunu yaşıyorlar zaten. Bir miktar bunları yaşamaları zaten normal.
Olması gereken şeyler. Yani bunlar anormal duygular değil. Fakat bunların zamanla azalmasını bekliyoruz. Örneğin bir ay içinde azalmasını bekliyoruz. Fakat bir ay sonra hala bu tepkiler devam ediyorsa orada bir sorun vardır ve aileler mutlaka bir uzmandan yardım almaları gerekmekte. Şimdi özel hazırlanmış bir oyun odamız var oyun terapisinde zaten. Bunlar belli standartlara göre hazırlanmış odalardır. Genellikle çocuk merkezli oyun terapisi, tabii ki deneyimsel oyun terapisi de olabilir. Çeşitli oyun terapileri var ama ben genellikle çocuk merkezli oyun terapisi kullanıyorum. Bu şu demek, tamamen akışı ve yönetimi çocuğa bıraktığımız oyun terapisi. Biz hiçbir yönlendirme yapmıyoruz. Bunu çocukta önemli buluyorum çünkü şimdi her çocuk farklıdır, her insanda olduğu gibi. Kimi çocuk gelip hemen işte arkamda gördüğünüz kum tepsisine evleri koyabilir, insanları gömüp çıkarabilir, evleri yıkabilir. Tekrar tekrar bu temaları işlerken buna hazırdır. Kimi çocuk bunu bir ay sonra yapmaya başlayabilir. Yani kendisinde o anlatma gücünü bir ay sonra bulabilir. Burada bana gelen çocuklarda ilk yaptığım şey şu. Aslında ilk baş onları daha büyük bir oyun terapisi odası almak yerine daha küçük izole kağıt ve kalemleri kullandığım, oyun hamurlarını kullandığım bir odaya alıyorum. Ve onlara tabii ki direkt depremle alakalı sorular sormuyoruz. Yani deprem nasıldı, ne hissettin, korktun mu diye değil. Çocuğun bize anlattığı kadar. Onun yine yolunu takip ederek önce psikolojik bir ilk yardım yapmaya çalışıyoruz. Ve orada resimleri de kullanıyoruz. Serbest resim veriyoruz. Resimlerine bakıyoruz. Ne kadar etkilendi, aslında hasar tespiti gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne kadar etkilendiğine bakıyoruz ve ona güvende olduğu mesajını veriyoruz. Burada çok güvendeyiz artık. Hani burası seninle çok mutlu vakit geçireceğimiz bir yer. Fakat onlar da şöyle oluyor. Zaten halihazırda bir güvensizlik var. Ev değişti, yer değişti. Hani normal şartlarda bile çocukların bir şehirde bir evden bir eve taşınması bile bir değişikliktir. Yani hani gece tuvalete kalktığında bile nerede uyandığını şaşırır çocuklar biliyorsunuz.
Evet, Tuğba Yıldız önemli bilgiler verdi. Teşekkür ediyoruz. Evet, devam edelim. Sıradaki haberimiz çadır kentlerde 12 kişilik kuaför ekibi depremzedeler için seferber oldu. Diyarbakır'da depremzedelerin kişisel bakımları kurulan ekip tarafından yapılıyor. Evet, 12 kişilik ekiple birlikte, kuaför ekibiyle birlikte.
Kim? Tabii yani bunların çoğu gönüllü, ben ne yapabilirim diye oraya gitmişler.
Tabii.
İnsanların efendim sakalını ve saçını kesiyorlar. Bunlar çok önemli ya. Müthiş bir dayanışma, bunları boşa şey yapmamak lazım, kenara atmamak lazım. Canım sırası mıydı diyenler bile çıktı mesela. Ya berber ne olacak ki adamın bilmem neyi olmuş da falan. Olur mu öyle şey? Bunların insanların çok hoşuna gidiyor tabii.
Çocukların, bakın en çok çocukların psikolojisi için tabii.
Saçları yapılıyor. Bunlar kuaför hanımlar.
Canım benim.
Biraz sonra tabii Erkekleri tıraş eden berberler. Çok enteresan, bir de farklı isimler koymuşlar orada, işte bilmem jet bilmem ne şu falan, altın makas kim falan. İnsanların gözüne böyle biraz daha esprili isimler koymuşlar oralara. Evet, bunlar tabii olmaz mı ya, olmaz mı ya?
Bir parça moral olursa ne mutlu o çocuklara. Bir parça gerçekten yani şu an.
Bu kızcağız şimdi mesela kapıda, çadırın kapısında efendim bulmuş işte ya.
Oh.
Evet, şimdi bu farklı birisi, bir delikanlı galiba. Evet, ya da kız çocuğumuz.
Evet. Ne dedik? İlk baştan beri herkes seferber oldu, tek yürek oldu.
Bu. Evet. İşte bu onu yansıtıyor yani.
Evet.
Herkes burada bir defa burada mesai yapmak, insanlarımıza yardımcı olmak, elinden ne geliyorsa, mesleği neyse, evet, tıraşlar devam ediyor.
Aynen öyle. Evet, bakın Kastamonulu kadınlar ne yapmış?
Evet.
Kastamonulu kadınlar depremzedeler için kışlık kıyafet dikiyor. Kastamonu'da kadın kooperatifleri, dernekler ve dikim evlerinin aralarında bulunduğu gönüllü kadınlar, asrın felaketi olarak nitelendiren Kahramanmaraşlı merkezli depremlerden etkilenenler için polar kumaştan eşofman, atkı, bere gibi kışlık kıyafetler dikiyor. Çok önemli şu anda bu soğuklarda, çok önemli gerçekten.
Evet. Tabii. Mart'a, Nisan'a kadar gider bunlar yani.
Evet. Bu hafta neyse ki hava biraz normalin üstünde ama tabii o tarafta daha İstanbul'daki kadar değil tabii.
Biraz normale döndü ya da biraz daha soğuktur.
Bir tık daha soğuk orası.
Daha soğuktur. Yani Mart kapıdan baktırır kazma kürek. İnşallah bu coğrafyada belki yumuşak geçer. Mart aylarında da artık son dönemlerde, son yıllarda Mart aylarında ciddi bir şey oluyor.
Tabii tabii.
Kış yapıyor.
Nisan da belli olmuyor ki.
Ben tabii
Geçen sene Nisan bir güneşli, bir yağmurlu, bir soğuk, bir sıcak yaşadık Nisan'ı.
Nisan yağmurları derler ya, Nisan yağmurları, cephe yağmurları vesaire falan çok yoğun olur. Şimdi Mart'ta da mesela ben çok gördüm. Yani bütün kış yağmayan kar Mart ayında yağabilir.
Evet tabii.
Vallahi bunlar ne güzel ya.
Evet. Ellerinize sağlık.
Ay.
El emeği.
Polar çok önemli. Sıcak tutuyor.
Gerçekten.
Kumaşı bulmuşlar. Aa, bu herhalde bir kadın kooperatifi ya da işte buradan bir araya gel, birlik olmuşlar burada.
Evet, gerçekten. Kadınlar birlik olmuşlar burada. Evet.
Ya bundan sonra da biraz depremzede yurttaşlarımıza birileri kumaş getiriyor, birileri iplik getiriyor, neyse.
Evet. Evet.
Bunlar el birliğiyle depremzedeye gidiyor.
Evet.
İşte birlik ve de el birliğiyle falan bu bölgeye yardım etmek, buraya ayağa kaldırmak bu fotoğraflarda da gördüğüm gibi çok önemli. Evet.
Evet, tek yürek olmaya devam edeceğiz milletçe hepimiz. Daha başındayız, çok başındayız.
Tabii.
Yaraları sarıncaya kadar inşallah devam edeceğiz.
İnşallah.
Atabeyciğim çok teşekkür ediyorum. İlk bölümümüzün sonuna geldik. Ağzınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi günler diliyorum.
Evet efendim, şimdi kısa bir reklam arası. Reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.